Hiç param yok. Ne yapacağım ben? Bununla bir sürü şey alıyoruz. Ya çöplerden topluyoruz bir şey dedim yani. Şurada bir çocuk var. Ne oldu?
Aa, silahlı bir kaç.
Aa, kaç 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 kaç.
Daha sonra anlatacağım.
Kaç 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 kaç.
Arabaya bin.
Kaç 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 kaç.
Kaç.
Geliyor geliyor geliyor.
Araba koydu.
Rüzgar eve kaç. Çabuk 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 çabuk. Benim yanımda şişme şeyim var biliyor musun? Şimdi şeye gideceğiz. O bizi yakalayamayacak.
Suya mı?
Evet.
Tamam.
Sudan bir eve gideceğiz.
Hadi yaklaşıyor mu?
Çabuk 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 çabuk.
Peşimizde. Görüyorum. Peşimizde.
Evet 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 evet. Çabuk.
Ela kovalamaya devam ediyor. Hızlı en yükseğe al.
Tamam.
Koş koş. O da sana yükseltti.
Bakayım. Yükseltti, evet. Benim yanımda şişme şeyim var, ona binelim.
Tamam. Gözden kayboldu adam. Çabuk çabuk.
Çabuk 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 çabuk.
Çabuk koy şişme şeyini.
Şişiriyorum. Tamam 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 sürüyorum.
İndi gördüm gördüm indi.
Bin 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 bin.
Dur bir dakika.
Bin çabuk.
Tamam. Sür. Gördüm. Eyvah o da bir bu jet ski'ye bindi. Jet ski'ye bindi. O çok hızlı.
Aa, ev nerede ya? Ev nerede?
O kimin evi? Babanın mı kalma? Ya, yoksa eski birinden mi kalma? Tanıyor musun?
Yok. Bir tane ev arıyoruz demişlerdi.
He, bilmiyoruz yani kimin orada. Şu poşetten sende var değil mi?
Evet. Bu adam taktı bize be.
Aynen ya.
Fark ettin mi? Bunun önde olması gerekirken arkada. Ev yok.
Evet ya. Suda yaşayalım. Biz de.
Yok ya. Şurada bir ev var, görüyor musun?
Aa, aa, gördüm.
Ona gidelim.
Şişme şeyin çok işe yaradı.
Evet.
Yoksa ölüyorduk.
O adam bizi neden kovalıyor? Adam bekleyeyim mi?
Hayır, o gözden kayboldu. Biz artık kovalamayacak.
Bakayım. Evet.
Sen yüzmeyi sever misin?
Yok. Ben şuradan korkuyorum.
Aa, düştüm! İmdat!
Ne?
İmdat, düştüm!
Neredesin?
Bekle, yerinde geliyorum. Dur dur. Hadi tamam.
Eve gidiyor.
Evet. O ev kimin acaba? Ev kimin?
Hadi inelim çabuk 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 çabuk.
Elim.
İlkimini izimini play oluyor. Çıkıyor. Hayır, neredesin?
Buradayım. Aa, açık.
Gel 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 gel. Ne?
Ev açık.
Açık mı?
Evet gel.
Tamam. Ay.
Ben kilit açmayı biliyorum.
Ah.
Yani kapamayı biliyorum. Artık burası bizim evimiz.
Ya bir dakika. Ben giyeceğim. Sen ya bir kapanma ya.
Dur dur.
He. Tamam. Hadi gel yatağa.
Tamam. Nerede?
Yatak yok burada.
Ya vay vay.
Yatak burada.
Evet yatalım. Çok gece oldu. Sen de yat.
Bu yatılmıyor.
Ah, boyum yetişmiyor.
Arkadaşım yatak.
Ya. Yat bakalım.
Ah, görünmüyor.
Evet. Ben biraz tutacağım.
Ne, karnım acıktı.
Gel yiyecek yiyelim.
Her dakika biraz daha yüksel. Bir tık daha yüksel. Yeter ya, çok yaptım.
Bir tane bir tık. Ne?
Hadi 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 hadi.
Dur.
Bir dakika.
O bu evde de
Ben yapacağım.
her şey varmış ya, değil mi?
Evet. Şuradan şeyi alayım. Bir dakika.
Hadi.
Bir dakika. Hemen yapıyorum. Alıyorum. Heh. Tamam, kapayabiliriz.
Aa, çikolata mı yiyorsun? Neyse. Ben de alayım. Ha neyse almayayım.
Neyse çikolata yapmadan önce yiyiz.
Dur. Ben koyayım.
Koy. Oy çok güzel.
Evet.
Nam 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 nam.
Bir sürü şey aldım. Bu ev kimin acaba?
Ay bilmiyorum.
Ben aşağıya bakayım bari.
Nereye?
Üst katlarını daha keşfetmedik.
Onu da keşfediyiz. Zamanla. Kaşık buldum.
Aa basket. Burası basketbol değil mi ya? Anlamadım neymiş. Aa, o ne be? Oyun parkı mı? Aa, az önce değişik. Burası az önce değişikti.
Bir dakika galiba anladım. Bir yukarı gittim. Buradan aşağıya.
İndim.
Bak burada değiştirebiliyoruz galiba.
Aa, evet.
O çok büyük. Pool'a tıkla bakayım.
Oh.
Aa, bu ne?
Ah. Ah.
Basketbola geldi.
Sallanıyor. Ah.
Deprem.
Ah. Çök, çök, çök. Kapan, kapan tutun.
Şey. Aa, Üssü Madison Gölü'nde deprem olmuş. Öyle bana bildirim geldi.
Ah. Defyem, defyem, defyem.
Ne?
Defyem.
Aa, evet.
Defyem olmuş.
Burada da deprem olmaz inşallah.
İnşallah. Sübhanallah.
Ya hable ve la
Açsana o dolabı.
Niye?
Aç.
Bak bende kaşık var.
Ben bu dolabın içinde ben varım.
Ana. Ben şimdi çikolata çalmıştım.
<laughs> Alayım.
Al. Kaşık.
Bu kaşık değil.
Ne?
Batarak saçımı tarıyorum.
Ana tarak lan bu.
Tarakla yemek yiyor Neşe.
Ay yanlışlıkla oldu.
Onu saçlarımıza sürüyormuş.
Bir dakika dur bir.
Beni bulsana.
Bir yerinde dur. Burada şey biliyorum.
Şimdi neredeyim?
Dur. Buzdolabına burada. Bir gelsene.
Ben saçımı tarayacağım.
Bir gelsene.
Ben saçımı tarayacağım. Ben saçımı tarayacağım. Ben saçımı tarayacağım.
Hayır dur. Ben de ya yok. Seninkini tarayacağım. Bak. Seninkini tarıyorum. Benden gizli saç mı tarıyorsun sen? Bulacağım oğlum seni. Benden gizli saç taramak ne ya?
Ben saçımı tarıyorum.
Neredesin ya?
Ya ben saçımı tarıyorum.
Ya ben seninkini tarayabilirim.
Oh çok iyi be. Saçımı taradım şimdi azıcık.
Ben uyuyacağım biraz sessiz ol.
Ben saçımı taradım şimdi de azıcık şey yapayım. Yok azıcık daha saçımı tarayayım.
Ben yatacağım.
Bak ben banyodaydım.
Ben yatacağım. İyi geceler.
Ben de. Ah bir dakika. Şunu şuraya koyayım.
Ben yatacağım.
Tuvaletin deliğine atayım. Oh.
Ben yatacağım. İyi geceler.
Neredesin sen?
Yatacağım.
Neredesin? Neredesin? Neredesin?
Yatacağım.
Burada mısın sen?
İyi bak büyüdüm.
Ne?
Ben büyüdüm.
Nasıl?
Artık sesim biraz gözüküyor.
Ben de büyüdüm. Kaç yaşına geldim biliyor musun? 75.
Oha.
Sen kaç yaşına geldin?
Şaka yapma, ben bakayım.
Ben de 75. Sen kaçsın?
75.
Ben de 75.
Gel yatağa.
Bence şehire gidelim. Şehir daha güzel.
Şehirde biraz dolaşalım ama benim uykum geldi.
Ben gideceğim.
O gemiyle gidelim. Aa dur. Bu evde ben bir şey görmüştüm. Bekle geliyorum. Aa, senin şişme şeylerinden bir tane buldum. Başka.
Tamam.
Onu da ben şişeceğim. Seni takip edeceğim. Bekle beni.
Aa, şurada bir motor var. Şurada bir motor var. Bineyim bari.
Bekle beni. Aa, bu adamın bizi kovaladığı yeşil şey. Bu adam zengin galiba. Bekle.
Ben motorla şehire geldim.
Ya bekle, ben de binecektim.
Ben marketin oradayım.
Hı?
Neredesin sen?
Geleceğim. Ben başlangıçtayım.
Ne?
Başlangıç.
Neyse ben binadayım. Şeye gelsene binaya.
Ben bisiklete bindim gideceğim.
Kulüp yoksun yanındaki binaya gelsene.
Niye?
Kapısı açık.
Bisikletimi abla.
Gel arkadaşım. Kapısı açık. Bak. Çocuk için geldi.
Evlatlık çocuk almaya gelmişler.
Hadi koş koş koş.
Gel bir saklanalım.
O öldürdü.
Sakla sakla. Ya. Ya öldüm.
Ah öldü.